Merhaba sevgili öğrencilerim. Yine bir fen bilimleri dersindeyiz. Ee, ve tabii ki son ünitemize devam ediyoruz. Bu haftada e, yaşamımızda elektrik ve elektriğin yol açtığı tehlikelere değineceğiz hep birlikte. Bir ön hatırlatmalar yapalım. Elektriği, elektrik ile tanışalım. Elektrik neydi? Bir enerji çeşidiydi. Günlük hayatta birçok alanda elektrik enerjisini kullanıyoruz. Elektriğin kaynakları. Yaşamımız için çok önemli olan elektrik enerjisi diğer enerjiler gibi kaynaklardan sağlanıyor. Üreten kaynaklar neler? Şehir cereyanı, pil, akü olarak sayabiliriz. Evet, şehir cereyanı, akü, pil görüyorsunuz, batarya. Pilleri tanıyalım kısaca. Pillerin artı ve eksi uçları vardır. Taşınabilir olması en önemli özelliğidir. Evet, pille çalışıyor bunlar biliyorsunuz. Daha çoğaltabiliriz yani. Gördükleriniz ne? Batarya. Birkaç pilin bir araya gelmesiyle oluşmuş pillere ne diyoruz? Batarya diyoruz. Birkaç pilin bir araya gelmesiyle oluşmuş pillere batarya diyoruz. Telefonlarımızda kullanıyoruz. Bilgisayarımızın bataryası. Evet. Bir diğeri neydi? Şehir cereyanı. Evlerde, iş yerlerinde, hastanelerde, fabrikalarda kullanılır. Şehir cereyanını prizlerden alırız. Biliyorsunuz, bakın şu elektrik direklerine ve bu tellerle şehir cereyanı binalarımıza geliyor. Binalarımızdan evlerimize geliyor. Evlerimizde de biz bu cereyandan faydalanıyoruz. Prizlerimize geliyor. Prizlerimize gelen enerjiden evimizdeki teknolojik ürünleri ne yapıyoruz? Çalıştırıyoruz. Evet, bakın evimizden örnekler, teknolojik ürünlerden. Akü.
Araba, traktör, otomobil ve bazı oyuncaklar akü ile çalışır. Arabalarımız, traktörümüz, otomobilimiz ve bazı oyuncaklarımız da akü ile çalışıyor. Evet, elektrik devresi nedir? Daha önceki derslerimizde de tekrar tekrar gördük, tekrar ettik çokça. Yine bir hatırlayalım. Güç kaynağının bir kutbundan çıkan elektrik yükünün diğer kutba ulaşması için kurulan düzeneye elektrik devresi diyoruz. Elektrik devresinde, basit bir elektrik devresinde devrede kullanılan devre elemanlarını daha önceki derslerimizde, sunumlarımızda da gördüğümüz için sadece devreyi tanımlayarak geçtik. Elektriğin yol açtığı tehlikelere geldik. Tabii ki elektriğin çok çok faydalı olduğunu ve her alanda kullandığımızı sürekli söylüyoruz ve kullanıyoruz. Siz kendiniz de görüyorsunuz. Fakat bir de yol açtığı tehlikeler var. Evimizdeki elektrikli aletlerin birçoğu şehir elektriğiyle çalışır. Elektrik ısı enerjisine dönüşür ve yangına sebebiyet verebilir. Elektrik ve su bir arada çok tehlikelidir. Mutfak ve banyo gibi su ve elektrikli aletlerin yakın olduğu mekanlarda elektrikli aletleri çok çok dikkatli kullanmalıyız. Islak elle elektrikli aletlere dokunmamalıyız. Çocuklar prizler, prizlere bazen e, kardeşlerimiz farkında olmadan bilinçsiz bir şekilde e, ellerinde metal bir şeyle, sivri bir şeyle prizlerin içine sokmaya çalışırlar. Çok çok dikkatli oluyoruz çünkü elektrik çarpmasına sebep olur bu tür şeyler. Ee, yine elektrikli e, cihazlarla oynadığımız zaman farkında olmadan yangına sebep verebiliriz. Dikkatli oluyoruz yani. Ev içerisindeki elektrik çarpmalarına ve yangınlara neden olabilecek durumların bulunması e, isten, e, istenmektedir diyor. Yani yangın çarpma, elektrik çarpmalarına, yangınlara neden olacak durumlardan e, korunmalıyız ve bunun için de ciddi tedbirler almamız gerekiyor. Yukarıdaki şemada bir evdeki elektrik devresinin basit halini görüyorsunuz. Bir evi görüyorsunuz. Elektrik devresinin basit halini gözlemliyoruz sevgili çocuklar.
Dikkatli inceleyelim. Şemayı incelediğimizde elektrikli araçların birbirine bağlantı kabloları ile bağlandığını söyleyebiliriz. Evet, duvarların içinden geçen bağlantı kablolarıyla görüyorsunuz. Bakın bağlantı kablolarını her tarafta dolanıyor. Bununla birbirlerine bağlı, bağlı bağlandığını söyleyebiliriz. Odamız karanlık ise elektrik düğmesine basarak ampulün ışık vermesini sağlayabiliriz. Yine elektrik düğmesine basarak ampulün ışık vermemesini de sağlarız. Evimizde ve okulumuzdaki elektrik düğmeleri basit bir elektrik devresinde bulunan anahtara karşılık gelmektedir. Bu durum evlerde elektrik düğmeleri ile ampulün kablolarla bağlantısının olduğunu kanıtlar. Evet, evimizdeki elektrik düğmeleri ile kablolar arasında bağlantı olduğu için e, biz o düğmelerle e, elektriği kesebiliyoruz veya açabiliyoruz. Günlük yaşamımızda kullandığımız birçok araçta elektrik düğmeleri bulunmaktadır. Örneğin televizyon, bilgisayar, çamaşır makinesi, saç kurutma makineleri gibi araçlarda anahtar bulunur. Evet, e, saç kurutma, çoğunuz saçınızı kurutuyorsunuz zaten. Düğmesini görüyorsunuz. Bastığınız zaman elektrik geliyor ve çalışıyor. Yine çamaşır makinemizde aynı çamaşırlarımızı koyup her şeye deterjanı falan koyduktan sonra sonra düğmesine basıyoruz ve makinemiz çalışıyor. Bulaşık makinesi de aynı durumda. Televizyonumuzda aynı şekilde düğmesine bastığımız zaman çalışıyor. Elektrik düğmeleri ile ampuller arasında kontrol edilebilen elektrik devreleri bulunur. Evet, düğmelerle ampuller arasında kontrol edilebilen elektrik devreleri bulunur. Elektrik düğmeleri ile ampul arasında bağlantıyı sağlayan kablolar görünmüyor değil mi evimizde? Nereden geçiyor? Tabii ki duvar içlerinden geçirilmiştir. Evimizdeki bu kablolar, basit bir elektrik devresinde kabloları görüyorsunuz. Evimizde bu kablolar nerede? Tabii ki evimiz yapılırken duvar içinden geçiriliyor bu kablolar. Bu şekilde elektriğin yaratabileceği tehlikeler önlenmiştir. Elektrik düğmeleri ve kablolar da birer devre elemanıdır. Evet sevgili çocuklar, burada neler öğrendik bölümü var.
Bunu e, sizler e, yapacaksınız. Sonra bunu be- beraber birlikte canlı dersimizde de birlikte yapacağız ve sizi dinleyeceğim. Bakalım öğrendiniz mi? Ne diyor, neler istiyor burada sizden bakalım. Birinci soruda diyor ki aşağıdaki benzerlik oluşturma çalışmasını yapalım. Basit elektrik devrelerindeki pil su deposuna benzer. Çünkü, evet bu çünkü siz tamamlıyorsunuz. Basit elektrik devrelerindeki anahtar evin kapısına benzer. Çünkü siz devamını tamamlıyorsunuz. İkinci soruda ne soruyor size? Aşağıdaki neden sonuç çalışmasını yapalım diyor. Neden basit elektrik devresinde pil kullanılıyor? Sonuç ne oluyor? Burada da neden belli değil, sonuç belli. Bakalım sonuçta ne diyor? Kablolar aracılığı ile elektrik devre elemanlarına taşınır diyor. Siz önce nedenini söyleyeceksiniz tabii ki. Üçüncü soruda da ne istiyor sizden bakalım. Aşağıda basit bir elektrik devresi resmi verilmiştir. Bu devredeki araçların adını ve görevini kutucukların içine yazalım. Biz bunları tabii ki sunularımızda e, kaç haftadır öğreniyoruz, anlatıyoruz. Bunları tamamlıyorsunuz. Bakın e, basit bir elektrik devresinde resimleri var zaten. İşte oklarla da bölümleri ayrılmış. Ben neyim, görevim ne? Bu e, ne olduğunu ve görevlerini yazıp tamamlıyorsunuz sevgili öğrencilerim. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Tabii ki bunları tamamlamış olarak e, geliyorsunuz. E, sizden dinleyeceğim. Konuya vakıf mısınız, kavramış mısınız? Bunu görmek istiyorum. Sevgiyle öpüyorum. Çalışmalarınızı zamanda yaparsanız çok mutlu olurum ben de. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın diyorum.